Giriş çıkış aynı yoldan yapılıyor.
İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, kent trafiğini rahatlatacak dev bir projeyi kamuoyuna duyurdu. Liman kavşağına otobana bağlayacak tünel ve üst geçit çalışmasının hayata geçirileceğini müjdeledi. Başkan Dönmez, yaklaşık beş yüz milyon lira maliyetli bu projeyi Büyükşehir Belediyesi işbirliği ile gerçekleştireceklerini açıkladı.
İskenderun'dan, limandan itibaren gelen aynı kapıdan giriş yapılacak. Oradaki ışıkların olduğunu kapatılacak. Akabinde çıkışı limanın arka tarafında Sasa'nın olduğu bölgeden bir kapıdan yapılacak. Oradan bir tünel yapıyoruz. O tünelden direkt otobana bağlanacak. Yani İskenderun'a tek giriş, oradan limanın içerisinden çıkışta otoban kavşağına kadar tünelle gidecek. Daha sonra İskenderun'un içerisine girdin, dönecek yerin yok ya. Limanın şu andaki kapısının olduğu yerden bir tane üst geçitte tekrar geri istikamete, Adana istikamete dönüş vereceğiz. Yaklaşık proje değeri beş yüz milyon T L. Santim santim çalışıyoruz arkadaşlar. Yani tamam sahadayız, tamam oradayız ama bir taraftan da bu projeleri hazırlıyoruz. Bunların çok ciddi emekleri var, çok ciddi çalışmaları, çalışmaları var. Günü geldiğinde Rabbim nasip ederse bitecek. Ama Meydan Mahallesi yolu yarısını yarıladık. Ya arkadaşlar maliyet hesabı diyoruz ya. Bakın bir yol nasıl maliyete yapılır? Yaklaşık iki metre boyunca on metrelik, on beş metrelik yolu kazıyoruz, boşaltıyoruz. iki metre derinliğinde. Gidin bakın. Artı yerine sağlam malzeme koyuyoruz. on beş metre genişliğinde, yirmi metre genişliğinde iki metre dolguyu hesaplayın. Kaç bin ton malzeme gider? Ortalama ne kadar gidiyordu Kadir Başkan? yüz bin ton civarında malzeme gidiyordu herhalde. yüz bin ton. Sadece dolgusunu yaptırsam ben ihaleyle birisine yetmiş seksen milyon T L. üç kilometrelik yol yapıyoruz. Cebimizden ne kadar para harcadık şimdiye kadar dolgusuna? Sıfır. Ya sıfır sıfır. Hani ben birilerine para kazandıracak olsam derim ki kardeşim gel bunu sen yap. Ay yöntemi de belli. Gidip TOKİ konutlarından yol altına sağlam serilecek malzemenin sağlamını seçiyoruz. Diyoruz ki rica ediyoruz gelin bunu buraya dökün. Bir müteahhit eliyle yapsam bu işi yetmiş seksen milyon T L'den fazla değeri var. Bu kadar hassas davranıyoruz.